Harbi mi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber insanlar üzerinde yapılan deneyleri inceleyeceğiz. Bu deneyler insanlarda kalıcı hasarlar bırakırken bazen hayatlarından olabiliyorlar. Yapılan bu vahşice deneyler insanların tepkisine de yol açmaktadır. Bu deneylerin birkaçını sizler için bir araya getirdik. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Gelin şimdi videoya geçelim. Stanford Hapishane Deneyi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında insanların rollerine nasıl tepki verdiklerini gözlemlemek amacıyla yapılan bu deneyde Stanford Üniversitesi'nin erkek öğrencilerinden oluşan yirmi dört kişinin gerçeğinden farksız bir şekilde hapishane ortamındaki davranışları incelendi. Gardiyanlar ve mahkumlar olarak ikiye ayrılan grupta şiddet kullanımının kesinlikle yasak olmasına rağmen gardiyanların mahkumlar üzerinde sözlerini dinletmeleri korkak bir hale getirdi. Mahkumlardan bazılarının bu vahşi davranışlar karşısında farklı ve çılgınca tavırlar sergilediği görüldü. Gardiyanların ve mahkumların rollerini kendini aşırı kaptırması ve aralarında oluşan ilişkinin korkunç boyutlara ulaşmasından dolayı iki hafta sürmesi planlanan bu deney sadece altı gün içerisinde sona erdi. yedi yüz otuz birinci Birim. Bu birim Çin-Japon savaşları ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında Japonya'nın biyolojik ve kimyasal işkence birimi olarak ünlendi. Bu birim insanlar üzerinde çok kötü deneyler yaptı. Frengi ve bel soğukluğuna karşı aşı geliştirmek için kasıtlı olarak hastalıklar bulaştırdı. Kurbanların ne kadar kan kaybettiğini ölçmek için kol ve bacak gibi uzuvlar kesildi. Kangreni incelemek için kurbanların bazı uzuvları dondurulup tekrar çözüldü. Nazilerin acımasız insan deneyleri. Naziler tarihin en kötü ve acımasız deneyleri için bilim adına insanlar üzerinde her türlü işkenceyi yaptı. İkizleri kullanarak göz rengini değiştirmek, kısırlaştırma projeleri, savaş sonrasında yaraları daha çabuk iyileştirmek için sağlıklı Yahudiler üzerinde denemeler yapılması gibi insanlar üzerinde birçok deney gerçekleştirildi. Tüm bunların amacı Alman ırkının gücünü ve dayanıklılığını artırmak için yapıldığı söyleniyor. Zehir Fabrikası. Sovyetler Birliği zamanında kurulan bu zehir laboratuvarları Gulag adlı verilen çalışma kamplarında tutulan mahkumlar üzerinde birçok zehir araştırması yürüttü. Bu araştırmaların amacı insan vücudunda bulunan bu zehrin otopsilerde dahi bulunmamalarını sağlanacaktır. Deneyler sonucu C iki adı verilen zehir geliştirildi. Zehrin insanları fiziksel değişime uğrattığını ve on beş dakika içerisinde insanları öldürdüğü gözlemlendi. Araştırma sonrasında çok sayıda mahkum hayatını kaybetti.
Canavar Deneyi. yirmi iki öksüz çocuk üzerinde yapılan bu deney bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Amerika'nın Lava kentinde gerçekleştirildi. Araştırmacılar çocukları deney ve kontrol grubu olarak ikiye ayırdıktan sonra grubun yarısına olumlu konuşma terapisi uyguladılar ve konuşmaların ne kadar akıcı ve güzel olduğunu övüp durdular. Diğer yarısına ise olumsuz konuşma terapisi uygulayıp onları ufak bir konuşma hatalarında azarlayıp kekeme olduklarını söylediler. Bu gruptaki çocukların neredeyse tamamında psikolojik konuşma bozuklukları görüldü. Bazıları ise bu sorunu ömür boyu yaşadı. İşte bu yüzden bu deneye canavar çalışma adı verildi. Küçük Albert Deneyi. Bilim dünyasının en korkunç deneylerinden olan Küçük Albert Deneyi, korkunun doğuştan gelen bir dürtü mü yoksa yaşadığımız tecrübelerle oluşan bir refleks mi? Bu sorunun cevabını alabilmek amacıyla davranış psikolojisi ekolünün kurucusu Watson ve asistanı tarafından Amerika'da yapıldı. sekiz aylık sağlıklı bir bebek olan Albert ile bir deney tasarlamaya karar verildi. Deney başlamadan önce küçük Albert'e birkaç duygusal test yapıldı. Minik bebeğe sırasıyla beyaz bir fare, tavşan, yanan kağıt parçaları gibi ilk karşılaşabileceği nesneler ve durumlar gösterildi. Bunun amacı Albert'in bunlara koşulsuz karşı tepki alıp almadığı incelendi. Sonuç olarak Albert bu nesnelere karşı korku göstermedi. Boş bir odaya alınan Albert'in yanına konan bir fare gönderildi. Albert fareden korkmayıp onu yakalamaya ve sevmeye çalıştı. Deneyin ikinci aşamasına gelindiğinde psikologlar Albert'in her fareye dokunmaya çalışmasında onu rahatsız edecek sesleri çıkardı. Albert bu seslerden rahatsız olup ağladı. Bu durum Albert'in fareye dokunmasında tekrarlandı. Albert artık beyaz ve tüylü olan her şeyden korkup onları görünce bile ağlamaya başlıyordu. Bu deney ile koşullu korku kanıtlandı. Ancak sekiz aylık bir bebeğe bu deney yapıldığı için çok tepki aldı. Albert altı yaşındayken beyninde su toplaması nedeniyle hayatını kaybetti. Videonun sonuna geldik. Sizi en çok etkileyen deney hangisiydi? Bunu yorumlarda belirtebilir, ekrandaki bağlantıları tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.